Hoş geldiniz. 2011 model Peugeot 207 Station Wagon aracım. İlana koydum, satıyorum. Bu aracı geçen sene Şubat ayında aldım. Tabii aldığım zaman ekspertiz raporları birazdan göreceksiniz. Sağında solunda ufak tefek vuruklar, göçükler falan vardı. Onları kendim yaptım. Lastikleri aldım. 4 adet Michelin lastik aldık, değiştirdik Michelin lastiklerle. Aracın şanzıman yağı değişti, motor yağı değişti, bujileri değişti. Yapılması gereken periyodik bakımları yapıldı. Aktif olarak kullandığımız bir araçtır. Eşim kullanıyor bu aracı. Araçtan herhangi bir şikayetimiz falan yok ama karavan çekmek için birazcık daha güçlü bir motora sahip bir araç alacağım için ben bunu satıyorum. Arkada bagaj kapağında bir göçük göreceksiniz. O göçüğü normalde <clears throat> sonrasının oldu ama onun da şeyi var. Fotoğrafları var. Onu ben düzelttirdim. Tekrar boyattım. Aracın normalde ön kaput değişik görünüyor ama aslında değişik değil, cıvatasıyla oynanmış. Bagaj kapağı da aynı şekilde cıvatayla oynandığı zaman değişik, değişik diye yazıyorlar ama üzerindekiler orijinal. Sağ kapı değişmiş görünüyor. Bunlar yetkili serviste yapıldığı için aşağı yukarı 20.000 civarında bir hasar kaydı görünüyor araçta. Bunlar parça parça toplamda olan hasarlar. Bendeki olan hasar sadece buydu. Bunu yaptırdım. Birazdan zaten ilk aldığım zamanki videoda ki orijinal o zamanki seslendirmemle bunları duyacaksınız. Bu işte aldığım zamanki kişinin ekspertiz raporu. Motor %92 çıkmış görünüyor. Boya değişenleri de motor performansı, yanal kayma testleri vesairesi hepsi burada mevcuttur. Aracımızdan memnunuz aslında ama birazcık daha kuvvetli bir araç lazım. Şimdi diğer videodaki seslendirme ile ilk çektiğim halini duyalım. Araç 2011 model Peugeot 207 Outdoor cam tavan station wagon bir araç. 150.000 kilometrede. Aracı 2000 yılın Mart ayında aldım. Bu araçta sol tarafında boya var. Sol ön çamurluk, sol kapı, sol arka kapı, sol arka çamurlukta ve bagaj kapağında boya olarak aldım. Ön kaputta da boya işlemi olduğu söylendi. Bu aracın sol tarafı komple orijinal. Ancak bu aracı aldığımda keşke bunlar yapılmış olsaydı. Bakın şurada bir hafiften göçüğü var. Şurada bir çizik mevcut. Bu kapıya baktığımızda şurada hafiften böyle bir küçük görülüyor.
Sol kapıda ise şu kısımda marşpiyer kısmında bir şey var ve şuralarında bakın çizikleri var. Yine şu çamurlu kısmında da şurada bir çiziği mevcut. Bagajında herhangi bir işlem mevcut değil. Ben bunları videosunu çektim ki bazı arkadaşların boya takıntısı var. Bu boya takıntıları yüzünden keşke bu işlemler ben aldığımda yapılmış olsaydı daha iyiydi. Ben de bu videoyu çekiyorum ki sonuçta bu araç pert bir araç değil. Neden boyandığını insanlar görsün istedim. O yüzden bu videoyu çektim. Bu videoyu da bu Nisan, 8 Nisan galiba şu anda ya 8 veya 9 Nisan'da çekiyorum. Bir ay oldu arabayı alalı. Aracın motoru ve şanzımanına baktırdık. Herhangi bir sıkıntısı yoktu. İç döşemelerini göstereyim ben size. İçi döşemeler. Şöyle direksiyonuna bakın, pırıl pırıl. Herhangi bir şekilde deformasyon yok. Yine arka döşemeler, cam tavanı vesairesi, hiçbir sorunu, sıkıntısı olmayan bir araç. Ben de bunu çekiyorum ki yarın bir gün satarken bu videoyu göstereyim insanlar. Çünkü çok dolandırıcı var piyasada. Pert araçlara bir parça boyalı, iki parça boyalı diye satıyorlar. En azından videoya da ben bunları çekeyim ki kanıt olsun. Evet arkadaşlar, bu videoda 25 Aralık 2022'de çektim. Aracımızın genel temizliği yapıldı, pastası, cilası yapıldı. Tertemiz bir şekilde satışa hazır haldeyken bir videosunu çekmek istedim. Evet, aracımız yıkandı, temizlendi. Şöyle bir genel kaporta aksamında çiziktir, vuruktur, göçüktür. Hiçbir şey yok. Şöyle bakın. En ufak böyle bir şey izi bile yok. Göçük izi bile yok. Ve motor kaputu. Şimdi içini göstereyim. Şöyle.
Koltuklar. Koltuklarda en ufak bir yıpranma, en ufak çizik yok. Perde aktif çalışıyor. Bunlar da kronik problemdir ama bunda aktif çalışıyor. Hiçbir sorun yok. Evet, bagajımız. Stepneyi buraya koyduk. Altta LPG tankı var. Şu şekilde. Burayı da raf olarak kullanabiliyorsunuz piknikte falan. Gayet kullanışlı. Bu şekilde. Evet, bu da motorumuz. LPG'de herhangi bir vuruntusu vesairesi yok. Şu kodeyi görüyorsunuz. Far ayaklarını görüyorsunuz. Far ayaklarında herhangi bir tamir vesaire yok. Burada da bakın farlarda hiçbir şu kısımda herhangi bir tamiri vesairesi yok. Şimdi bu kaput değişmiş görünüyor ama söylediğimde buradaki eksper dedi ki abi bunlarla oynandığı zaman dedi biz bu kaputu değiştik gösteriyoruz ama dedi, bu arabanın dedi kaputu dedi orijinal gibi duruyor. Ama muhtemelen önden hafiften bir tamir olmuş çünkü tampon. Söylediğine göre muhtemelen bu kaputu da cıvatalarında oynamışlar. Ondan dolayı da eksper değişen yazıyor. Bilginiz olsun. Evet. Şöyle şu silgeci de birazdan değiştireceğim. O bozulmuş silgeç şeyleri değişecek. Evet, şu şekilde aynalar kapanıp açılıyor. Yani arabanın herhangi bir fonksiyonlarında çalışmayan herhangi bir yeri yok. Bütün fonksiyonlar faal durumda. Evet, hayırlısı olsun diyelim.